Aç kapıyı da dinle. Benim olmayan hiç kimse ben değil diyorsunuz ya hani. Sen seni hak et. Ben beni hak ettim. Herkes kendini hak ettiği zaman başın dik olur. Bugün buraya gelmiş diyor ki bunlar beni hak etmedi. Ah canım ah, senin seni hak ettiğin her anda herkes sen olur, seni hak eder. Ama sen seni hak etmeden senin ilmini kelamla kodlayan hiç kimse seviyeni kodlarda kayıtlayıp senin ilminle seni dilleyemez. İnsan turkuaz kapısından öteye varmalı, kendini bulmalı, kendi olmalı. Ölüyü dirilttiği an kelam olur, kendi olur. Çantasında şavk olur, şarkılar okur, kendi şavkında kelam olur, şaha kalkar. İşte o zaman öksüz kalmaz. İşte o zaman kini aşıp yolu bulan olur. Çorbası pişer ve o çorba mutluluğun çorbası olur. Bire hizmetçilik derken herkesin kendini dinleyerek kendi yoğunluğunda kendini kodlayıp bütüne hizmetçiliğini kastettik. Bunu iyi anlayın. Eğer birisi ben herkese biliş halinde koruyucu kodlarla kaydı yaptıran olurum diyorsanız zeki olmadığınızdandır. Zeki olan kini aşar yolu bulur ve der ki herkes kendini hak ettikçe ben ocak olurum her ana. Çünkü o bilir ki ocağında her an var. O bilir ki muhammi kapıların türevlediği o yoğunluğun ötesinde kantar konmayan bir şavk var. İşte o şavka vardığı zaman hakkın kalemi olur. Ölüyü diller ama özü sözü bir olan bütünün kültü olarak diller. Değerliler, dünyanın sıkıntısı artık kodlar halinde kayıtlandı. Bu kesin. Bu sıkıntıyı aşabilmek için kelamın Kur'an'ı olmalı, yolun Kur'an'ı olmalı, hırsı aşıp tohum olmalı, bütüne hizmetçi olmalı. Bunu yapabildiği zaman ekip halinde görev taşıyabilir. Ekip halinde görev taşıyanların temiz olmaları gerekir. Eğer biri ben, ben, ben diyerek herkesi kelamda kendinden ayrı Turan'dan, Kerim'den çıkmış halde görürse kısır bir ilimdir o. Onun Turan olma imkanı yok, onun Kur'an olma imkanı yok, onun kelama kaynak olma imkanı yok. Önünü kapatır, yolunu kapatır ve çırpınır ben yok muyum diye. Ocağı söner. Biz ona kaynak ışık versek de o kendini hakim kılamaz. Bütüne hizmetçilik yapılırken temiz olmak dedim. Herkes temiz olmalı.
Neden, niye, niçin diye sormadan ilimle kelam olmalı ve kendi olmalı. Kendini anlamalı, kalem olmalı. Tanık dinlemeyen, tahtında ilim olan herkes ocağında olsun diye beklemez o. O bilir, hakkın kalemi olur, tohum olur ve sura üfürür. Onun adı İslam olan insandır. Kaçacaksın ama seni bulurum. Kırık kayıtlarla Kur'an'ı yıkacaksın, bilirim, bulurum ve derim ki kini aç, yolu aç, kendini hak et ve Kur'an-ı Kerim'deki o tohum ol. Sen seni bul, bulduğunda bil, Kur'an kaydında tek ol. Sen sana var. Bunu derim ama o din derse ben dil derim. O dil dediğinde ise ben kerim kapı olurum, hadi yolu bul derim. Ve derim ki ol, ocağını yak, sayfalarını oku. Oku da okut. Kürzi kapıda kelamı kodla. Şimdi canım, sen yine geldin ve diyorsun ki masaya al beni, oturayım. Önce dünyanın eli olacağım. Sen kendin ol. Yol ol. O sonsuzluğu hak et. Mukaddes kitabını oku. Oku ama okut da. Aynı zamanda okut da o kitabı. Benim adım İslam olan insan dediğin an bu kapı sana açıktır. İşte o zaman sen geri çevirmeyeceğin biri olacaksın. Azı özü bil, asla hata yapma. Kaçtığında sana gel diyen yoktur. Aktığında sana hakkın kapısını açan da yoktur. Sen seni senle dinle ve dinle. Onun adı ruhtur. Bunu da anla. Ruh kini aşıp yolu bulduğunda senin saklı tuttuğun o sahaya seni kodlar. Ve sen orada mutlu olursun. Senin ruhun senin mukaddimen olur ve kötülüğü önlersin. İşten öte bir iş olursun. Kantara koymadan yolu bulduğunda kar dağı, kışta, her nerede olursan ol, baskı tahtında olmadan biz sen oluruz ve sevgiyle seni kodlarız. Ve bu meclis senin evin olur. Bunu bil. Şimdi canlarım, dedin, dedim, dedin, dedim, dedin, dedim ama demedin ki ben diyeyim. Sana ne diyeyim ben? Salak, a, naha, siha. Hani nerede bu laf? Senin de seslendirdikleridir bu, bilirim.
Hadi gözün açık, artık anla. Ben sende yokum can. İş bu.
Teşekkür.